Oo, her yer ışıl ışıl. Yılbaşı en sevdiğim zamanlardan biri. Kuki neredesin?
Buradayım Mimi. Tam bir yılın özetini çıkarmakla meşguldüm.
Özet mi? Ne özeti? Yılbaşı özetle değil, eğlenceyle kutlanır Kuki.
Ama yıl biterken geçen seneyi düşünmek önemli. Bu yıl neler öğrendik? Neleri daha iyi yapabiliriz?
Haklı olabilirsin. Ama önce dilek tutmamız gerek değil mi?
Peki ne dileyeceksin bu yıl?
Çok kolay Kuki. Devasa bir hediye istiyorum. Peki sen ne istiyorsun?
Ben mi? Ben daha çok herkesin mutlu olduğu bir yıl dilerim. Sağlık, barış, huzur.
Ama bunlar çok genel. Hediye kutuları, balonlar, partiler. Bunları istemez misin? Acaba şu kutuların içinde neler var?
Mimi, kutular sadece bir dekor. Aynı zamanda güzel şeyler de isterim. Ama en büyük hediyeler kutuların içinde değil, yanımızdaki insanlarla geçirdiğimiz zamanlarda saklıdır.
Aslında doğru söylüyorsun Kuki. Ama bir şey eksik değil mi?
Nedir o?
Bir yılbaşı şarkısı olmadan olmaz. Yeni yıl, yeni umutlar, ışıl ışıl her an.
Paylaşınca güzel, dostluklar yan yana.
Sanırım dileğim değişti Kuki. Yeni yılda bolca neşe, dostluk ve güzel anılar istiyorum.
İşte şimdi oldu. Yeni yılınız kutlu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.